Herkese merhaba. E, bugünkü videomuzda arkadaşlar kulaklıklarda işte sapasağlam çalışırken zaman içerisinde yıpranıp şu şekli aldıklarını görüyoruz. Tabii bu kullanımda kötü bir manzara oluşturuyor. Çok bir basit bir yöntemle bunların e, nasıl olduğunu e, çok basit, sıradan bir şekliyle eski haline getirmeyi tarif edeceğim. Yani ne yaparsak bu şekilde eski kullanışlı haline getiririz. Bunun tarifini, videosunu çekeceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı tamir etmemiz için sadece lazım olan gerekli araç evimizde, çocuklarımızda bulunan bir adet mavi renkte, ürünümüze en yakın rengi seçmeye dikkat edelim. Benim elimde bu vardı. Çocuklarınızda da temin edebilirsiniz. Tahta kalemi. Bununla yavaş bir şekilde e, derisi soyulmuş kısımların e, iyice kenarlarını da soyduktan sonra şu şekilde iyice alt kısımlarına kadar yedirerek küçük noktalardan başlayalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde hızlı bir şekilde iyice koyu rengini koyulaştırabilirsiniz. Üstünde birkaç kat geçerek. Eski orijinal şeklini alıp o görüntü, kötü görüntü girip e, gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz üstten bir kat şimdi şöyle geçiyorum. Sonra tekrar birkaç kat daha geçeceğim. Arkadaşlar kanalımı takip etmenizi tavsiye ederim. Ee, daha sonra bu tip kulaklık ve bu tip aletlerin evde kolay yapımı, soket değişimlerini, mesela şarj soket yerlerini, kulaklıktaki çalışma sorunlarını ve buna benzer kırıldığı zaman kırılmaları basit, herkesin yapabileceği yöntemlerle e, yapabileceği videolar çekeceğim. Bu sebeple yeni başladım e, bu tip videolar çekmeye. Bu tip e, tamir, tadilat işleriyle yıllardır uğraşıyorum.
Mesleğim gereği birçok makine tamiri yapıyoruz. Bunu artık milletimle, dostlarımızla paylaşmak istiyorum. Çok basit, sıradan yöntemlerle e, ürünlerimizi ne çöpe atmamıza gerek kalıyor. Hem severek kullanıp e, milli bir servet sonuçta bunlar. Hem paramız çöpe gitmiyor, hem gönül rahatlığı kullanıyoruz, hem ürünün arızasını gidermiş oluyoruz. Şu anda gördüğünüz işte basit bir şekilde çok kısa bir sürede, mesela siyah bir renk olsaydı daha hiç bir şekilde daha hiç belirgin olmazdı. Zaten dışarıdan asla belirgin olmayacak bu. Dediğim gibi daha sonraki videolarımda bu tip ve benzeri ürünlerin soket tamirini, kulaklığa gelmeyen ses olayını, ses veya şu şekildeki şuralardaki kırılmaları ve buna benzer e, daha birçok içerik, evde yani sıfır bilgisi olan kişilerin bile rahatlıkla yapabileceği ve yani maliyeti ürünü çöpe atacağından ya da kullanılmaz hale gelen ürünleri tekrar kullanılmış olacak, parası çöpe gitmemiş olacak ve Allah razı olsun diyeceğinizi düşünüyorum. Ee, sizden ricam, e, yeni çektim. Biraz amatör çekim yapıyoruz şu anda. Ama faydalı bilgiler, pratik ve faydalı bilgiler olacağını, beğeneceğinizi düşünüyorum. Olmasa yine çıkarsınız. Takip edelim lütfen. Evet, olayımız bu kadar. Ee, aklıma gelmişken arkadaşlar, şu anda biz bunu üstümüze sürersek veya vücudumuza temas ettirirsek e, boyası geçebilir. Çünkü bir sonuçta boyama yaptık. E, saç kurutma makinesiyle kısık ayarda, çünkü içindeki e, şu diğer deri kısma zarar vermemek için çok yakın tutmamakla beraber kısık e, ayarda uzaktan fön makinesiyle de kurutabiliriz. Bir iki saat, birkaç saatlik e, süreçte de bekleyebiliriz. Petek varsa kış ayı bugün üstüne koyabiliriz. Çünkü buranın e, birazcık bekleyip kuruması lazım. Ama gördüğünüz gibi yani artık orijinalle birebir aynı sapasağlam bir kulaklıktı. Kimse kullanmıyordu derideki yıpranmadan dolayı. Ve gördüğünüz gibi ürünün e, sorunu gitmiş oldu. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür eder. Sizi Allah'a emanet ediyorum.